Dünyadaki bilimin sorunu. Bir kez daha merhaba. Ben Mari Swaruu. Birkaç yüzyıl önce, Orta Çağ'da ve öncesinde, eğer gerçekten olmuşsa, dünyanın genel nüfusu çoğunlukla Batı toplumlarında, diğerlerinde de bu olsa da, dini liderlerinin kendilerine dikte ettiği şeyleri takip ediyor ve onlara uyuyorlardı. Bu esas olarak Katolik Kilisesi'nde ortaya çıkıyor, ana örnek olarak ya da söyledikleri her şey doğruydu. Sırf öyle olduğunu söyledikleri için ve söyledikleri her şeyi sözde kutsal kitaplarda yazıldığı için haklı çıkardılar. Bu gerçekler sabit ve değişmezdi ve dogma kelimesi de buradan geldi. Dogmatik olmak, ne olursa olsun kurallara, her türlü kurala uymak ve uymaktır ve özne, dayatılan gerçekleri sorgulamayı düşünemez bile. Bu kuralların ve gerçeklerin yanlış olabileceği düşüncesi bile kınanacak, yanlış ve hatta gülünç olarak kabul edilir. Bunlar, bir nüfusun basitçe kabul etmesi ve uyması gereken, taşınmaz şeyler olarak kabul edilir. Çoğu zaman bir toplum, kendilerine empoze edilen dogmalara o kadar dalmış ve körleşmiştir ki, kendilerine empoze edilen doğruluk çerçevesinin dışındaki şeyleri görmenin ve yorumlamanın başka yollarının olabileceği ihtimalini bile düşünemezler, çünkü onlar bu dogmalardan yoksundurlar. Daha fazlasını görmek için gerekli tüm bağlam. Dolayısıyla onların dogmasının dışında kalan bir şey imkansızdır ve var olamaz. Ayrıca pratik açıdan düşünme ve zamanın boşa harcanması gibi ek bir faktör daha vardır. Bu nedenle denekler zaten bilinen şeyleri sorgulamanın hiçbir manasını göremezler. Kendilerine şu soruları soracaklar. Ne için? Ne amaçla? Bunda benim için ne var? Ve bu son noktayla işleri daha da kötüleştirmek için, eğer dogmayı sorgulamaya cesaret ederlerse, insanların elde edeceği sonuç, akranları ve içinde yaşadıkları toplum tarafından saldırıya uğramak, itibarsızlaştırılmak ve hatta dışlanmak olacaktır.
Dolayısıyla bu, onların hayatta kalmalarına aykırıdır. Dolayısıyla genel olarak insanlar, özellikle de kaybedecek bir şeyleri olanlar, herhangi bir dogmayı sorgulamayı bile hiçbir anlam görmeyecek, hatta bunu tehlikeli göreceklerdir ve bu da insanların korku içinde kalmasının bir başka nedenidir. Dolayısıyla zamanları ve zamanları yoktur. Hiçbir şeyi sorgulamaya hiç ilgi yok. Günümüzün konusu da dahil olmak üzere herhangi bir şeyi analiz edebilmek için, herhangi bir zamanda elimizde bulunan en iyi bilgi olduğunu düşündüğümüz bilgilere dayalı olarak varsayımlarda bulunmalıyız. Bir düşünce biçimi olarak, her zaman açık fikirli olmak ve daha iyi veya daha doğru bilgilerle, hatta neyin daha iyi olduğuna dair kriterlerle karşılaştığımızda sahip olabileceğimiz tüm bilgileri değiştirmeye istekli olmak en iyisidir. Ve daha doğrunun anlamı, ilerledikçe kendimizle birlikte gelişmek zorundadır. Yani, az önce söylediklerime dayanarak, sahip olduğumuz en iyi bilgi, dünyada olup bitenleri gölgelerden kontrol eden ve en azından birkaç yıldır insan nüfusunu kontrol eden, insan ve diğer varlıklardan oluşan bir grup varlığın olduğunu gösteriyor. Binlerce yıl. Bu başlı başına çok büyük bir konu ama en azından şu anda beni dinleyenlerin çoğunun kendi başına bu sonuca vardığını biliyorum. Dolayısıyla bundan sonra olacaklara dair temel varsayımım bu. Dünyadaki toplumu kontrol eden böyle bir grubun en çok ihtiyaç duyduğu şeylerden biri, genel nüfusu kontrol etmektir. Böylece onları bir kaynak olarak sömürebilirler ve böylece onlara karşı isyan etmezler. Yani deliller onların kendileriyle birlikte dinler ve dogmalar yarattıklarını gösteriyor. Bunların hepsi, eğer onların söylediklerine karşı çıkarsanız, en sert şekilde cezalandırılacağınız temel önermesi altında. Ancak temel olarak, dini dogmanın empoze edilmesi, zihni kontrol etmenin ve genel nüfusun algısını yönlendirmenin en iyi yoludur ve bununla birlikte, söz konusu toplumu kontrol eden kişinin lehine çalışacak kurallar ve yasalar dizisiyle bütün bir gerçeklik yaratır. Çünkü onlar tarafından bilinçli olarak tasarlandı. Yani din ve onun dogması, yalnızca kontrol ettikleri toplumdaki nüfusu kontrol etmek amacıyla tasarlandı. O zamanlar çok az insan dini dogmayı sorgulamaya cesaret edebiliyordu ve sorgulayanların çoğu, kendilerinin başka bir dinden ve onun dogmasından gelmeleriydi. Ancak her şeyi nesnel bir şekilde analiz edebilecek kadar akıllı olanlar ve dini dogmadaki pek çok şeyin mantıklı olmadığı sonucuna varabilenler bile, bunların yanlış olduğunu kanıtlamanın hiçbir yolu yoktu.
Ve bu, bilimsel yöntemin birkaç yüzyıl önce, dünyayı analiz etme ve açıklama konusunda yeni bir yöntem olarak ortaya çıktığı noktadır. Ve maneviyatla ilgili imalarda bulunan her şeyin dinle doğrudan ilişkilendirilmesi nedeniyle sistematik olarak ihmal edilmesi, ilk varsayımlardan birinin doğduğu yerdir. Bugün bile çoğu insan maneviyatı dindarlıkla karıştırıyor. Manevi olan her şeyden bu kopuş, materyalizmin ardındaki kavramların ortaya çıkmasına ve gelişmesine ve onlarla birlikte her şeyi basitleştirme, bütünü açıklamaya çalışmak için her şeyi parçalara ayırma ve küçük parçalara ayırma ilkesinin ortaya çıkmasına ve gelişmesine yardımcı oldu. Hepsi belirsiz olan her şeyi açıklamaya çalışıyordu. Bu, incelenen her şeyin mekanik bir şekilde yorumlanmasına ve analiz edilmesine yol açar. Bu, insan biliminin her şeyin mekanik terimlerle açıklanabileceğini varsayma yönünde açık bir eğilime sahip olduğu anlamına gelir. Her şeyi parçalarından dolayı çalışan bir makine olarak görüyorlar, temelde yalnızca çarklar ve kaldıraçlar üzerinden düşünüyorlar, ruhla ilgili her şeyi göz ardı ediyorlar. Bu, dünya toplumunu kontrol edenlerin, bilimin onların aleyhine işlememesi için bilimi kontrol etme ve düzenleme ihtiyacını nasıl gördüklerini bizim için kolay hale getirdiği zamandır. Farklı bir ifadeyle, kitleleri kontrol etmek için ihtiyaç duydukları yalanları ve hileleri açığa çıkarmaması için bilimi düzenlemeleri gerekiyordu. Böylece kabal ya da dünya üzerindeki kontrolörler bilim öğretmeye başladılar ve bunun için her şeyin kontrol altına alınabileceği, beyin yıkayan ve yeni nesil bilim adamlarının algısını yönlendiren modern bir üniversite konseptini geliştirdiler. Söylediğim tüm bunlar, dünyadaki bilimin tüm başarılarını sürdürmek ve yönlendirmek ve onları kendi inceleme ve kontrolleri altında tutmak amacıyla yoğun bir şekilde düzenlendiği anlamına geliyor. Burada açıkça gördüğümüz şey, şunu söylemeliyim ki, dünya üzerindeki bilimin bir başka dogmatik dinden başka bir şey olmadığıdır. Geçmişteki ve günümüzdeki diğer dinler ile tamamen aynı amaçla geliştirilmiş, düzenlenmiş ve tasarlanmıştır. Gerçeklik algısını, neyin mümkün olup neyin olmadığını kontrol etmek ve nüfusun yaratıcı kapasitesini ve sınırlarını engellemektir. Genel olarak onları itaatkar, itaatkar ve korku içinde tutmaktır. Dünyada insanlar eğer bir şey bilimselse, o şeyin doğru ve gerçek olduğunu varsayarlar. Bilimsel yöntemin yanılmazlığına körü körüne inanırlar ve bilimsel olarak kanıtlanmış her şeyi dogma olarak körü körüne kabul ederler. Bilimin zaten her şeyin nasıl çalıştığını bildiğini, evrenin ince detayları hariç tüm sırlarını çözdüğünü zannederler. Bu, kim olursa olsun, denetleyicilerin ortaya çıkardığı açık ara en iyi dindir.
Bu, kendi kendine yeten, kendi kendini geçerli kılan, dogmatik bir dindir. Halihazırda sabit kurallar ve sözde doğa kanunları olarak kararlaştırılan şeyleri sorgulamaya cesaret edebilen üyelerinden herhangi birini dışlayan, yasaklayan ve alay eden bir dindir. Böylece, dünya üzerindeki insanların doğru olduğunu varsaydığı bir sonraki dogmaya geliyoruz. Bilim sözde doğa yasalarını veya herhangi bir şeyin veya her şeyin yasalarını bulmuş ve anlamıştır. Dünyadaki bilim, kanıtlayamayacakları teorilerden ibaretken, kavramlarını dogma olarak öne sürüyor. Ve ilerleyebilmek için başka bir isimle, örneğin sabit dedikleri başka yasalar ortaya koyarlar ve bunun en güzel örneği ışık hızıdır. Bilim bunu bir dogma olarak, sabit bir şey olarak, dolayısıyla diğer hesaplamaların temel olarak kullandığı matematiksel bir sabit olarak dayatıyor. Gidip bunu araştırmam gerekiyordu, sizi de aynısını yapmaya teşvik ediyorum. Işık hızı dünyada bile sabit değildir. Yüz yılı aşkın bir süredir bunu ölçüyorlar ve her zaman farklı değerler ortaya çıkıyor, bazıları oldukça farklı. Bunun üzerine bilim insanları ortalama bir okuma yapmaya başladılar ve kabul edilen sabit hız değeri olarak kabul edilen bir değere ulaştılar. Ancak okumalar devam ettikçe ve sonuçlar değişmeye devam ettikçe, bin dokuz yüz yetmiş ikide her zaman aynı sonucu veren bir tür formül buldular. Formülün kendisi ışık hızının kabul edilen değerini içerdiğinden formül hareket eder. Göründükleri zaman varyasyonlarla birlikte. Bana göre bu bilim değil. Bu, kendi kendini doğrulamadır. Sabit bir ışık hızı değerini, aynı sabiti doğrulayan aynı formül içinde temel sabit olarak kullanamazsınız. Bu laik düşüncedir. Bu, kurgu bir romandaki bir karakterden aynı romanın gerçek olduğunu doğrulamasını istemek gibidir. Sırf huysuz ve sinizi öyle olduğunu söylediği için Pamuk Prenses'in gerçek bir insan olduğunu kabul etmeye benzer. Ve yerçekimi sabiti ile ilgili aynı problemi tekrar buldum ve fizikte kullanılan evrensel sabitler olarak adlandırılan diğer sözde evrensel sabitler için olmasa da birçoğu için durumun böyle olacağından oldukça eminim. Peki neden böyle bir şey yapsınlar ki? Hangi amaçla? Daha önce de söylediğimiz gibi insan algısını tam ihtiyaç duyduğu ve olmasını istediği yerde tutabilmek için kontrol edebilmek, yönlendirebilmek ve izleyebilmektir. Bu tam olarak bir süredir söylediğimiz şeye neden oluyor. Dünya üzerindeki bilimin tümü, ama özellikle fizik ve matematik, yalnızca kendi kendine yeten ve kendi kendini doğrulayan yapılardır ve sözde dış dünyayı yansıtmaz. Ancak bu da diğer dinler gibi bir kontrol mekanizması olarak faydalıdır.
Ve beyaz cübbeli bilim adamları, diğer herkesi kendi kurallarına ve kanunlarına uyma konusunda kontrol altına alması ve yönlendirmesi gereken dinin rahiplerinden başka bir şey değildir. Yeryüzünde iki farklı bilim vardır. Biri insanlara yöneliktir, hepsi kapalı, dogmatik ve esnek değildir. Bu nedenle bilimin doğasını ve amacını çökertir, meraklıdır, soru sorar ve eski kavramları daha iyi, dolayısıyla işe yaramaz olanlarla değiştirir. Bir bilim olarak ama dogmatik bir din olarak faydalıdır. Ve ikinci bilim, halka açık değildir, yalnızca kabala, dünyanın denetleyicilerine ve onların üyelerine yönelik bir bilimdir. Gerçek teknolojik ilerlemelerin gerçekleştiği yer burasıdır ve bu tür yenilikler, kabal ve kontrolörler için yararlı bir amaç için olduğunda ve varsa, bilimin popüler düzeyine yeniden uyarlanır. Diğer bilim, resmi popüler bilim düzeyinden çok daha ileri düzeydedir ve aynı zamanda dünya dışı, insan dışı, yüksek teknolojik türlerle yoğun işbirliğini de içermektedir. İnsanların teknolojiyle ilgili elde ettikleri, yalnızca insanların sahip olmasını istedikleri şeydir ve insan nüfusuna değil, kendilerine fayda sağlayan bir amaç doğrultusundadır. İnternet gibi yeni ve devrim niteliğinde görünen icatlar bile hiç de yeni değil ve korkunç karanlık tarafları var. Bu, dünyada daha önce hiç görülmemiş bir düzeyde bilgi paylaşma özgürlüğü olarak görülebilir. Ancak çoğu kişinin görebildiği kadarıyla budur. Gerçekte ise hakikati ve düşünceyi yok etmektir. İnternet sayesinde kontrolörler herhangi bir şeyi göz önünde gizlemek için en iyi mekanizmayı veya yolu geliştirdiler. Kullanıcıyı o kadar çok bilgiyle doldurup boğuyor ki artık neyin gerçek olup neyin olmadığını bilemiyor, çünkü kişi o kadar çok bilgiyle boğuluyor ki. Sürekli sayısız çelişkili teori bombardımanına tutuluyor. Böylesine muazzam bir bilgi aşırı yüklemesi, kitlelerin hayatlarını dayandıracakları bir istikrar ve gerçeklik çerçevesi kazanma çabasıyla, resmi kaynaklardan gelmeyen tüm bilgileri göz ardı etmelerine neden oluyor. Bu yüzden hiç kimseyi ve herkesi aynı anda duymamanızda ve kendi kişisel gerçekliğinizi ve onu ayakta tutan her şeyi geliştirecek zihin gücünü geliştirmenizde şiddetle ısrar ediyorum. Neyin gerçek olduğunu, neyin olmadığını bilmek günümüzde dünyada kesinlikle imkansız bir görevdir. Modern bilimin dünyaya empoze ettiği kabul görmüş paradigma dogmaların dışına çıkmaya cesaret eden her şey, bilimleri çok daha kötüyken ve el üstünde tutulan bilimsel yöntem, e dayanmadığında ve öyle olmadığı kanıtlandığında, sahte bilim olarak yasaklanıyor ve eleştiriliyor. Ve yeryüzündeki tüm bilim dalları aynı şekilde kontrol edilmektedir.
Hepsi, daha önce de söylediğim gibi, üniversiteleri başlangıç platformu olarak kullanarak aşağıdakilere neyin gerçek olduğunu ve neyin olmadığını dikte eden bir rahipler hiyerarşisine sahip, her konu için atanmış denetleyicilerden oluşan sosyal olarak kabul görmüş resmi bir kurula dayanmaktadır. Ve bir üye resmi olarak kabul edilenin dışına çıktığında, o kişi basitçe dışlanır, hatta silinir, ne demek istediğimi anlıyorsanız. Dünya üzerinde bilimle ilgili olan her şey deterministik ve mekanik nitelikte olup, bilimsel olmayan kuralların dışında kalan, yalnızca nüfus kontrolü amacıyla dayatılan her şeyin ve mutlak materyalist bir şekilde ampirik olarak ölçülemeyen her şeyin telafisi mümkün olmayan bir şekilde diskalifiye edilmesine neden olmaktadır. Yani örneğin tıp, sağlık sorunlarına yalnızca mekanik neşter düzeyinde yaklaşabilir, bedeni yalnızca bir makine olarak görebilir ve diğer tüm tıp türlerini agresif bir şekilde diskalifiye edebilir. Bilinçle ilgili olan her şey, bazen saçmalık sınırına varan indirgemeci açıklamalarla basit bir şekilde açıklanır ve telepati gibi tüm psişik fenomenler kesinlikle imkansızdır çünkü bunlar, sizin yalnızca kafanızın içinde olduğunuz ve kimyasal ve elektriksel bir etkinin ürünü olduğunuz fikrini empoze ederler. Fiziksel kafatasınızın içindeki süreçler. Dolayısıyla bu durum, yeryüzündeki insanların yaşamın bir amacı olmadığını, ölümden sonra bilinçlerinin kaybolduğunu, hayatlarına anlam katmak için sarf ettikleri tüm çabaların boşuna olduğunu ve sadece şüpheli sonuçlara yol açacağını düşünmelerine neden olur. Gerçek şu ki, dünya üzerindeki bilim, bilimsel toplulukların hiyerarşisinde en üstte yer alan rahipler aracılığıyla gizli topluluklar tarafından açıkça kontrol edilmektedir ve aynı zamanda dinden de ayırt edilemez çünkü bu bilimsel rahipler, bilimsel olmayan ilkeleri, yasaları ve sabitleri bilime empoze etmektedir. Dogmatik, keyfi bir yol, tek amacı sonuçları kontrol altına almak ve yönlendirmek, böylece istediklerinden sapmazlar. Bilimin amacını çökertir. Dünya üzerinde bilim, sanki nihai hakikate ulaşmak için bir araçmış gibi halka satılan, ustaca çarpıtılmış ve kendi kendine yeten ve kendi kendini doğrulayan bir yapı olarak tasarlanmış, sadece genişlemeyen bir dinden başka bir şey değildir. Bilgidir, ancak insan zihninin algısını kabul edilmiş ve kontrollü bir düşünce ve algı koridoru içinde tutmak için tasarlanmıştır. Ve insan zihinlerinin ve ruhlarının gerçekte kim olduklarını keşfetmelerini engellemek ve orijinal kaynak ve bilinçle bağlantılarını engellemek, yerleşik kilise dinlerine uymayan, eleştirel analitik bir zihne sahip olduklarını düşünen herkese son derece çekici geliyor. Onları nihai gerçeğe sahip olduklarına inandırarak kandırıyorlar. Ve bununla birlikte bir başka dinsel dogmatik tuzağa da düşüyorlar. Bilim herkes için özgür olmalı, esnek ve meraklı olmalı ve genel olarak asla dogmatik olmamalıdır. Aksi takdirde bilim olmaktan tamamen uzaklaşacaktır.
Dünyadaki bilim, çürütülebilir bir gerçek olarak gizlenmiş dindir. Gerçek bilimde sabit kurallar, sabit gerçekler, yasalar ve dogmalar yoktur. Sadece ortaya çıkarabileceğimiz en iyi konseptler olarak kabul ediyoruz. Ancak şimdilik yarın başka bir gün olacak. Bilim, onu kullanan kişiyle birlikte gelişmeli ve kesinlikle hiçbir zaman bilinci sınırlamak, hele sınırsız güzel ruhları küçümsemek için kullanılmamalıdır. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Çok sevgilerle. Mari Swaruu.